Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugün yine Raid Shadow'dayız. Ne yapıyoruz? Clan Boss'a bakıyoruz. Yeni bir build'imiz var burada. Şurada gördüğünüz gibi. Aslında tekke ile hem ultra kabusu hem de kabusu aldık gördüğünüz üzere. Ee, fakat şöyle bir durum oldu. Yani ben videoya girmemişim. Evet, videoya girmemişim. Yani o kadar izlete izlete, bir de hızlı savaş da değil, normal uzun bir şekilde izlete izlete bunların videosunu çektiğimi sanıyorum. Hatta kontrol edeyim, şu an çekiyor muyum? Çekiyorum, tamam. Ee, hatta sadece bunların videosunu değil, şurayı da baştan sona sizin için tekrar yaptım anlata anlata. Ee, buradaki birkaç ayar vardı çünkü. Ee, hesaplamalarını yaptım vesaire. Ama videoyu çekmemişim ya. Böyle saçmalık mı olur? Şimdi sizin için şöyle en azından hızlı savaşta şurayı bir göstereyim diyorum. Ee, takım kurulumuna bir bakalım. Arkadaşlar bu arada e, iki farklı takım kurduk. E, biri şu şekilde, hızlı hızlı göstereyim. Gerekirse durdurursunuz. İtemlerini zaten inceleyeceğiz. Ee, biri de aynı şekilde sadece Geomancer mevcut şurada. Ee, yani toprak büyücüsü. Ee, şöyle hızlı savaşa başlattık arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. E, Dracomorph kullanmanın hiçbir anlamı yok burada. Toprak büyücünüz varsa eğer Draco'yu farklı bir yerde kullanın. Eğer toprak büyücüsüyle hasarınız yetecekse sizin. Çünkü şöyle göstermek gerekirse bakın, kabusa dün biz toprak büyücüsüyle seksen dört vurduk. E, ultra kabusa da yetmiş beş vurduk. Değil mi? Ultra kabus zaten yetmişi vurduktan sonra sıkıntı yok. E, burada seksen altı vurduk. Yani seksen altıya e, kabusta kaç vurduk peki? Kabusta doksan yedi vurduk. Yani gerek yok. yetmişi geçiyorsanız hiçbir problem yok. Zaten son sandığı alıyorsunuz demektir. Peki şöyle bir bakalım şimdi. Arkadaşlar öncelikle şöyle geldiğimiz zaman Demitya. Demitya arkadaşımız da e, istatistiklerimiz bu şekilde. Ustalıkları pek e, ben dokunmadım çünkü daha öncesinde dün geçti hesap elime ve bir günde e, bir gecede daha doğrusu bunun klan boss'unu kurduk. E, elmas falan harcamayalım dedik. Hiçbir şeyle uğraşmadık arkadaşlar. Yani itemlerle uğraştık sadece, e, ayarlamalarını yaptık. E, bunun dışında Demitya'yı gösterdik. E, arayıcıyı gösterelim. Arayıcı bu şekilde. Ustalığını da göstereyim. Hatta böyle yaparsanız çoğunu çok daha güzel olur. Karşı saldırı gerçekleştirir. E, Draco yine bu şekilde arkadaşlar. yüz elli altı hızla D P S'imiz yüz elli altı hızlı olacak. Bir diğer D P S'imiz bizim diğer build'de e, toprak büyücüsü, o da yüz elli altı hızla gördüğünüz gibi. E, onun dışında kimi gösterecektik? Kadın varis Harris. Evet, kadın varis de bu şekilde arkadaşlar.
Tamam. Bir de Diakoz gösterelim. Diakoz da bu şekilde. Evet. E, ustalığı da şöyle bunların da. E, şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. E, bu kısımda biraz hesaplama yapmamız lazım. Hesaplama yapılacak olan nokta ne? Aslında e, bunların hızlarını vesaire ben az önce girdim. E, ama şöyle sizin için sayfayı yeniliyorum. Evet, bunu sizler için yaptım. Şimdi ilk hero'muz Diakoz değil mi? Yani e, Dekon. Dekon diye geçiyor. Bakın öncelikle biz bunu hız lideri olarak kullanıyoruz. Hız lideri olarak kullandığımız için şöyle bir gelelim becerilerine. Hız aurası yüzde on dokuz. Şurayı yüzde on dokuz yapıyoruz. Tamam mı? Geldik buraya. Hızı kaç peki bu arkadaşın? yüz seksen altı. yüz seksen altı hızı yapıştırdık. Arkadaşlar hız seti giymiş miyiz? Giymemişiz. Bir set oluşturmamış değil mi? Peki ustalıklarda çelik ilmi var mı? Var. Gerçi hız seti yoksa çelik ilminin önemi yok ama yine de işaretleyelim. Tamam. Bu bu şekilde oldu. Peki devam edelim. İkinci hero'muz arayıcı olsun. Arayıcıyı da girelim. Nerede arayıcımız? Burada. Arayıcıya baktığımız zaman yüz yetmiş bir hızda yazalım. yüz yetmiş bir hızda. Değil mi? Setlerde peki hız seti var mı? Hayır. Setlerde de hız seti yok. Ee, Lore of Style'de yok ustalıklarda. Peki üçüncü hero'muz kim olsun? Demiti olsun. Hadi bakalım. Demiti'ye bakalım. Nerede Demitya? Burada. Hız seti var mı? Evet, bir hız seti var. Bir de ne var? Ee, algılama seti var. Değil mi? Kaç hızda peki? iki yüz yetmiş beş hızda. Şöyle gelelim. Önce bir iki yüz yetmiş beşimizi yazalım. Ardından şuradan Speed artı Perception. Perception algılama seti arkadaşlar. Speed hız seti. Peki çelik ilmi açık mı? Evet, çelik ilmi de açık. Bak kitap burada. O zaman şuradan kitabı da bakın görüyor musunuz? İşte bu önemli. Bu gibi şeyler bizim için önemli olabiliyor. Öyle bir eşikte olursunuz ki o sıfır nokta beş, sıfır nokta üç, sıfır nokta altı puan, e, sizin klan boss'unuzun çalışmasını veya çalışmamasını, e, sağlar diyebilirim arkadaşlar. Peki e, dördüncü hero'muz kim arkadaşlar? Dördüncü hero'muz kimi yapmadık şimdi biz? Demitya, arayıcı, Diakoz yaptık. Toprağı yapacağız. Kadın varisi yapmadık değil mi? Kadın varisi yapmadık. Hadi kadın varisi yapalım.
Kadın variste çelik ilmi açık. Öncelikle şu arka... Ha, önce yazalım ya. Heiress. Heiress. Nasıl yazılıyor bilmiyorum. Ne, nasıl okunuyor da bilmiyorum, pardon. Ee, çelik ilmi açık. Hız seti var mı? Bir tane algılama seti var. O zaman şuradan bir Perception'ı seçiyoruz. Peki hızı kaç bu arkadaşımızın? iki yüz kırk dokuz. iki yüz kırk dokuz. Bunu da yazdık arkadaşlar. Son olarak e, Draco'yu kullandık ama biz buraya Geomancer yazalım, değil mi? Çünkü e, aslında Draco'yu kullanmayacak bu arkadaşımız. Çünkü ya zaten toprak büyücüsüyle e, işi götürüyor. E, Draco'yu kullanmasına gerek yok artık. Draco'yu farklı yerlerde kullanabilir kendisi. yüz elli altı hızla tutmasına gerek yok. Yani kendisi dediğim hesap daha e, verilecek. Yani Instagram'dan Raid alt tire Aperture adresine ulaşabilirsiniz bu hesapla ilgileniyorsanız da arkadaşlar. Şöyle e, göstereyim lafı açılmışken Yumeko'su da var. Böyle bir hesap. Ayrıntılı fotoğraflar gelir zaten oraya. Tamam, neyse bölmeyelim. Toprak büyücüsüne bakalım. Toprak büyücüsünde hız setimiz var mı? Hayır, yok. Ee, çelik ilmimiz de yok. O zaman şöyle geliyoruz. None diyoruz. Çelik ilmi de yok. yüz elli altı hız değil mi? Bakalım. Evet. yüz elli altı yazıyoruz. Şimdi bu build'de önemli olan nokta ne arkadaşlar? Hemen şu fotoğrafımızı açalım. Bakın arkadaşlar, özetlemek gerekirse bazı matematiksel hesaplar yapacaksınız. Şuradaki gibi arayıcının hızının üzerine, gerçek hızının üzerine ve ardından size e, o sonuçlarla sağlamasını yapmanız gerekiyor. Nasıl mı? Gösterelim, daha iyi anlayacaksınız. Arkadaşlar öncelikle bir gelelim. Mesela diyor ki yüz yetmiş olan bir arayıcının gerçek hızı yüz seksen dokuz nokta elli yedidir diyor. Aura'dan dolayı. E bizim yüz yetmiş bir, yüz doksan nokta elli yedi. Haklı, adam haklı abi. Peki buna göre diyor siz bu arayıcının gerçek hızını ee, işte çarpın, bölün, çıkan sonuçtan kadın varisinizin hızı daha yüksek olsun. Aman dikkat diyor. Değil mi? Bakın şuraya hesaplamasını bile yapmışız ya. Neyse, önce Heiress'ı hesaplayalım. Değil mi? Şimdi yüz doksan nokta elli yedi arayıcının hızını yazdım. Çarpı dedim. Ne istiyor? yedi eşittir dedim. Sonra ne diyor? Bölü bölü beş nokta sıfır beş diyor. Değil mi? Eşittir dedim. Yani bizim burada kadın varisimizin hızı iki yüz altmış dört nokta yüz elli altıdan fazla olmalı. Dikkat. Bizim hızımız kaç? iki yüz altmış altı. Fazla mıyız? Fazlayız. Yeşil boss'ta sorunumuz yok o zaman. Şu ana kadar. Bu, bu arada yeşil boss için özellikler arkadaşlar. Peki devam edelim. Yani diğer bosslar da çalışır da yeşilde de çalışsın diye bu ayar. Peki devam edelim.
Diğer arkadaş ne diyor? Nerede? Şurada. Heh. Diğer arkadaş ne diyor? Bakın D P S'inizin yani hasarcınızın hızı da diyor şu işlemi yaptıktan sonra çıkan sonuçtan küçük olmalı. Bak küçüktür. Büyüktür işareti burada zaten. Küçük olmalı diyor. Peki yapalım o zaman. Yine arayıcımızın hızını, yaz-, hızını yazıyoruz. yüz doksan virgül elli yedi çarpı yedi nokta on beş. yedi nokta on beş eşittir. Ardından bölü yedi nokta sekiz değil mi? yedi nokta sekiz. Yani bizim hasarcımızın hızı eğer arayıcımız yüz doksan sa yüz doksan nokta elli yedi ise bizim arayıcı şeyimizin, hasarcımızın hızı yüz yetmiş dört nokta altmış sekizden düşük olmalı. Düşük mü? Düşük. O zaman bir problem olmaz ve şu şekilde vurursunuz arkadaşlar. Bu yeşil boss hasarı bu arada. Yeşil boss hasarı bu ikisi de. Biri ultra boss'un yeşil boss'u, şey ultra kabusu, diğeri de kabusun yeşil boss'u. Ee, bir de arkadaşlar yeşil boss için çalıştırmanız, e, da önemli olan nokta şu. Kırmızı bir hero kullanmanız lazım. İşte D P S olarak. Çünkü yoksa kadın varise vurur. Kadın varise vurursa da tüm sistem bozulur. Yani bu build'de vurmaması gereken tek kişi kadın varis. Ee, zaten diğerlerinde kadın varise vurmuyor. İşte, e, mavi de gider, e, diakoza vurur. Kırmızı da gider arayıcıya, arayıcıya vurur. Ee, şeyde de yeşilde de toprağa vuruyor arkadaşlar. Bir sorun olmuyor kısacası. Orada zaten lidere vuruyor. Evet, bu şekilde tüm renklerde tek key olabilecek şekilde ultra kabus, kabus ve sanırım acımasızla da çalışması lazım. Acımasız diyebiliriz. Ee, tüm renklerde oluş-, oluşan bir klan boss, tek key klan boss takımımızı oluşturduk arkadaşlar. Peki, ee, söylediğim gibi on dokuz K enerjili bu hesap taşları da açtık size göstereceğiz diye. <laughs> Yani dünden gelen taşları iki mavi bir mor, e, açtık. Videodayız, şerefinedir, şanınadır falan filan diye. Arkadaş videoyu çekmemişiz ya. Gerçekten komedi. Şöyle bakayım. Öfke seti. Hadi şu sarı taşı da bu çekim için açalım. Gel. Aa, efsane, efsane aldık. Yeah. <laughs> Yani almayaydık daha iyiydi. Şanslı Nari. Pek şanssızız. Peki. Şöyle. Olur olur. Yeriz yeriz. Peki. Bu hesabı da arkadaşlar Raid alt Adventure adresinden bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.